Adıyaman'dan Düzce'ye İl Emniyet Müdürü olarak atanan İbrahim Ergüder için veda programı organize edildi. Polis evinde düzenlenen programda Ergüder ve eşi Şule Ergüder emniyet personeliyle vedalaştı.
Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Rabbim sizlere kolaylıklar versin. Bu şehrin imarında, bu şehrin bir an önce eski haline kavuşmasında gücünüze güç katsın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.
İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Faruk Ufuk Solmaz'ın Ergüder'e plaket verdiği programda hatıra fotoğrafı da çekildi. Programa emniyet personeli ve aileleriyle vatandaşlar katıldı. Daha sonra Müdür Ergüder, polis telsizinden çalışma arkadaşlarına veda ederek kentten ayrıldı.
Merkez yaklaşık 4 yıl boyunca görev yapmış olduğum bu kadim şehrimizden an itibariyle ayrılmak için yola düşmüş bulunuyoruz. Bu 4 yılımızın içerisinde Adıyaman'ımızın emniyeti, asayişi, polis halk ilişkileri noktasında birbirinden güzel, zaman zaman acısıyla ve çoğunluğu da tatlısıyla yaşamış olduğumuz anılarla da bu şehirden güzel bir şekilde ayrılıyoruz. Rabbim güç, kuvvet versin diyorum. Rabbim yollarını açık eylesin, bahtlarını güzel eylesin. Tüm personelime alasmaladık diyorum. Hepsini Allah'a emanet ediyorum.
Merkez emirler anlaşıldı Sayın Müdürüm. Tüm Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü personeli adına sağ olun efendim. Yolunuz açık olsun. Arz ederim.
Adıyaman'da suç ve suçluyla mücadelede başarılı çalışmalara imza atan Düzce'nin yeni İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder bu hafta görevine başlayacak.
Siz takip ediyorsunuz değil mi?